Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kamera ayarlarımızı o kadar çok yükselteceğiz ki bize Instagram'dan ya da herhangi bir yerden paylaşım yaptığınızda çok güzel çıkmış, bunu neyle çektin soruları sürekli olarak gelecek. Şimdi öncelikle kanalıma abone olmayı ve bir sorunuz varsa yorumlarda sormayı unutmayın. Bütün yorumlara anında geri cevap veriyorum. Beni takip eden herkes bilir. Ayrıca lütfen videoya da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar benim elimde Samsung Galaxy S24 Fan Edition var. Bugün bu telefon daha sıfır. İlk ayarlamaları, kameranın ilk ayarlarını birlikte yapacağız. Böylece en yüksek çekim kalitesine nasıl ulaşabilirsiniz görmüş olacağız. Yapacağınız ayarlamaların çoğunu benimle aynı yaparsanız emin olun kaliteyi gerçekten en üst noktaya taşırsınız. Şimdi ben şöyle kenara doğru çekileyim. Şuradan da ekran kaydımı başlatayım. Böylece sizlerle beraber arkadaşlar beraber kameraya girip görüntülerine bakabiliriz. Şimdi arkadaşlar kameraya ilk girdiğimizde bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Burada ayarlar butonu var. Buna basıyoruz. Kamerayı daha verimli kullanmak için belgeleri, metinleri tara, QR kodlarını tara özelliklerini kesinlikle aktif hale getirin. Eğer çekimlerde hizalama konusunda problem yaşıyorsanız çekim önerilerini aktif hale getirin. Böylece yamuk mu çekiyorsunuz, düzgün mü çekiyorsunuz görmüş olursunuz. Akıllı optimizasyonu maksimuma getirin. Eğer maksimuma getirirseniz çektiğiniz videolarda ve fotoğraflarda ışığı daha optimal alır. Böylece kaliteyi çok daha yukarıya taşırsınız arkadaşlar. Bu sadece fotoğraf modu için geçerli. Yani fotoğraflarda düşük ışıkta kalıyorsanız kesinlikle maksimumda kullanmanız gerekiyor. Eğer görsel zekayı aktif hale getirirseniz yapay zekayı da çekimlerin içine dahil edersiniz. Koyu sahnelerin daha parlak, yemeklerin daha lezzetli ve manzaraların daha canlı görünmesi için rengini ve kontrastını otomatik olarak optimize eder. Eğer çekimlerde renk ayarı yapmayı bilmiyorsanız görsel zekayı da aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi görsel zekayı aktif hale getirdiğiniz zaman artık renkler ve kontrast telefon tarafından ayarlanacak. Eğer çok abartı renklere rastlıyorsanız bulunduğunuz yerde bu ayarı geri kapatabilirsiniz. Şimdi geri gidiyoruz. Burada deklanşör tuşu kaydırıldığında çoklu çekim yap var. Bu tamamen size bağlı. Yani bunu aşağıya tutup yaptığınızda ne olmasını istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Ben daha efektif işler yapacağım, GIF'ler oluşturacağım diyorsanız da buradan GIF oluştur diyebilirsiniz. Ama ben çoklu çekimde kullanıyorum. Bu tamamen size bağlı arkadaşlar. Şimdi gelelim gelişmiş fotoğraf seçeneklerine. Yüksek verimli fotoğrafları ve RAW kopyalarını aktif hale getirdiğiniz zaman telefonunuz çekebileceği en yüksek kalitede fotoğrafları çeker. Bu sayede fotoğrafları RAW'da çekeceğiniz için daha sonradan Photoshop gibi programlarda çok daha detaylı bir şekilde fotoğraf üstünde oynamalar yapabilirsiniz. Yani en yüksek kaliteye ulaşmak istiyorsanız RAW kopyalarını ve yüksek verimli fotoğrafları aktif hale getirmeniz gerekiyor. Geri gidiyorum arkadaşlar. Selfie'leri önüzlendiği şekilde kaydet. Eğer buna basarsanız İngiltere'de gibi çekimleri kaydetmezsiniz. Bu da önemli bir ayarlama. Bunu yapmanız gerekiyor. Selfie fotoğraf çeken kişiler bazen yüzünün yamuk yumuk çıktığını düşünüyor. Bu ayarı açarsanız o yamukluk kesinlikle ortadan kalkacak arkadaşlar. Şimdi otomatik FPS'e gelelim.
Şimdi otomatik FPS'i ben 30 ve 60 FPS videolar için kullan diyeceğim. Şimdi bunun sebebi ne? Çektiğiniz sahneye göre FPS hızını ayarlarsa daha akıcı sahneler yakalayabilirsiniz. Eğer yeterli ışık yoksa bazı zamanlarda 60 FPS'i yakalayamayacağınız için görüntülerde çatlamalar, patlamalar olabilir. Görüntülerde atlamalar bile olabilir. Bu yüzden 30 ve 60 FPS videolar için otomatik olarak kullan seçeneğini aktif hale getiriyoruz. Geri gidiyorum arkadaşlar. Şimdi burada gelişmiş video, bu video sabitlemeyi kesinlikle açacaksınız. Çünkü bu sayede optimizasyon kesinlikle en üst seviyeye çıkar. Koşsanız bile görüntü sürekli olarak sabit kalır. Bu ayar bence en önemli ayarlardan biri. Gelişmiş video seçenekleri. Şimdi HEVC en yüksek kalitede çekim yapar. O yüzden bu kalsın. Yüksek bit hızlı videolar. Bunu Pro video modlarında daha yüksek kalitede çekim yapmak istiyorsanız aktif hale getirmeniz gerekiyor. Bu sayede çok daha kaliteli, yüksek çözünürlüklü videolar kayıt edebilirsiniz. HDR10 Plus'ı açtığınız zaman görüntü daha canlı, renkler daha parlak ve görüntü sanki daha ışıl ışıl böyle. Instagram'da bazı videoların üstüne geliyorsunuz, görüntü ışıldamaya başlıyor ya. İşte HDR10 Plus'ı açarsanız o şekilde videoları çekme şansını siz de yakalarsınız. 360 derece ses kaydı. Bluetooth kulaklıklarınızı kullandığınız zaman sürükleyici bir ses kaydı yapmak istiyorsanız bunu da aktif hale getirip ses kaydı kalitesini de en üst seviyeye taşıyabilirsiniz. Geri gidiyorum arkadaşlar. Otomatik odak takibi. Şimdi bunu yaptığınız zaman arka kameranın odaklandığı seçili özne hareket etse bile odak bozulmaz. Şimdi arka kamerada çekim yaparken bir nesneyi seçiyorsunuz ya, o nesnenin odağını takip ediyor. Böylece sanki portre modundaymış gibi videolar çekebiliyorsunuz. Yani gerçekten eğer sinematik modda bir çekim yapmak istiyorsanız otomatik odak takibini açabilirsiniz. Matris çizgilerini açın. Videoda ve fotoğrafta görüntüyü nereye yerleştirdiğinizi çok daha rahat görürsünüz. Bu sayede 6'ya veya 9'a böler kareleri siz de görüntüyü ortaya yerleştirip daha kaliteli işler çıkartabilirsiniz. Eğer çektiğiniz yerlerin konumlarının etiket olarak durmasını istiyorsanız konum etiketlerini açabilirsiniz ama ben kullanmıyorum genelde. Şimdi çekim komutlarında bu biraz sesli komutlar. Hani sesli bir şekilde bu smile, cheese, capture veya shot dediğiniz zaman veya record video dediğinizde telefonu bir tripoda yerleştirdiyseniz sizin sesinizle komut vermenizi sağlar. Bu sayede telefona dokunmadan çekim yapabilirsiniz. Bunu aktif hale getirin, bence güzel bir özellik. Avuç içinizi şu şekilde gösterdiğiniz zaman da selfie fotoğraflar çeker otomatik olarak veya video kaydını başlatır. Yani o yüzden avuç içi göstermeyi de aktif hale getiriyorum. Ben yüzen deklanşör tuşunu kullanmıyorum. Eğer kullanmak isterseniz siz tercihe bağlı olarak aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi korunacak ayarlar kısmına gelelim.
Burada sürekli olarak aynı kamera modunu kullanıyorsanız selfie açısı, yüksek fotoğraflar, filtreler, dengeli mod falan gibi bunları aktif hale getirip sürekli olarak aynı ayarlamaları yapmak zorunda kalmadan kamerayı açtığınızda tekrar aynı ayarlarla başlamasını sağlayabilirsiniz. Ben sürekli farklı ortam koşullarında çekim yaptığım için bu ayarları açmıyorum. Sizin de çok açmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar ama yine de göstermek istedim. Şimdi titreşimli geri bildirimi de açabilirsiniz. Yani bunu yaptığınız zaman telefonla video fotoğraf çektiğinizde veya herhangi bir şey algıladığı zaman titreşim verecek zaten. Burada buraya kadar olanların tamamı kaliteyi yükseltmek için yapılan ayarlamalardı arkadaşlar. Eğer bu ayarları yapmak istemiyorsanız ve yaptığınız mesela bir şeyi beğenmediniz, tekrar ilk haline döndürmek istiyorsanız ayarları sıfırla diyorsunuz. Kamera ayarlarını komple sıfırlıyor. Şimdi bir de burada göstermek istediğim bir şey var. Burada da görüntü rahatsız edici olmasın diye telefonu yere koyacağım arkadaşlar. Şimdi fotoğraf modunda buraya tıkladığınız zaman 50 megapiksele çıkabilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman çok daha yüksek çözünürlükte ve kaliteli fotoğraflar çekebilirsiniz. Ama boyutları artar, haberiniz olsun. Baştan söyleyelim. 3/4'ü 9/16 yaptığınız zaman Instagram'da portre fotoğraflara uygun bir, yani Instagram'da özür diliyorum, hikaye kısmına uygun fotoğraflar çekebilirsiniz. Aynı şekilde video moduna girdiğiniz zaman burada 9'a 16 olunca hikaye kısmına uygun, Reels kısmına uygun fotoğraf formatı olur. Bunu birebir yaptığınız zaman da normal kare çekimlere geçer arkadaşlar. Ben 9'a 16'da veya full'de kullanıyorum. Full yaptığınız zaman genelde çekimin dışına da çıkabilirsiniz, haberiniz olsun. Buradan kalite ayarlıyorsunuz. Eğer bunu 8K yaparsanız 8K 30 FPS'te çekim yapabilirsiniz. Ama ben genelde Ultra HD 60 FPS'te çekimler yapıyorum arkadaşlar. Bu da yine benim tercihime bağlı olmak üzere. Burada şimdi daha fazla modunda Pro video seçenekleri var. Eğer çok fazla işle oynamayı seviyorsanız, yani bir şeyleri daha rahat yapayım, ben her şeyi ayarlayayım diyorsanız Pro modunda aktif hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Ben genelde Pro modunu kullanmıyorum. Çünkü gerçekten sahneye göre ayarlama yapmak da çok kolay değil yani. Onu baştan söyleyeyim. Herkes yapamaz onu. Buradan diğer farklı geçiş efektlerini uygulayarak portre video, ağır çekim, gece modu, pro fotoğraf çekimi, pro video çekimi, yiyecek çekimi, hiper geçiş gibi özellikleri buradan kullanabilirsiniz. Bir de burada AR alanı var. AR alanını daha sonra başka bir videoda göstereceğim arkadaşlar. Bu bildiğiniz sanal gerçeklik gibi bir şey. Oluşturduğunuz her şeyi emoji stüdyosu gibi, yani bir karakter, 3 boyutlu bir karakterin videosunu çekiyormuşsunuz gibi oluyor. Bunu göstereceğim. Bu farklı bir videonun konusu. Şimdi benim bugün anlatacağım video bu kadar arkadaşlar. Bu ayarlamaları yaptığınız zaman telefonla ulaşabileceğiniz en yüksek çekim kalitesine ulaşırsınız. Bu sayede çektiğiniz fotoğraflar, videolar sosyal medyada çok daha güzel durur. Çok daha kaliteli işler çıkartırsınız. Yani bence kesinlikle yapmanız gereken kamera ayarları bunlar. Bir arkadaşınıza da bu videoyu gönderin. O da bu kamera ayarlarından faydalansın. En üst seviyede çekim yapsın. Kendinize iyi bakın. Bir sorunuz varsa aşağıda sormayı unutmayın.